Hoş geldiniz, şimdi şarkı zamanı. Hadi hem eğlenelim, hem söyleyelim, hem de şarkılarla öğrenelim. Hazır mısınız? O zaman şarkı başlasın. Hadi Gülistan söyle bakalım.
Bir yılda tam dört mevsim var, hadi sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış unutmayalım. İlkbahar, Mart geldi, doğa uyandı, çiçekler açtı, yağmur yağdı. Nisan'da kuşlar şarkı söyler.
Mayıs'ta güneş yüzümüzü güldürür.
Bir yılda tam dört mevsim var, hadi sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış unutmayalım. Haziran'da okullar biter, Temmuz'da deniz, kum ve güneş. Ağustos sıcaktır, dondurma yeriz, şapkamızı takıp serinleriz. Bir yılda tam dört mevsim var, hadi sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış unutmayalım. Sonbahar,
Eylül, Ekim, Kasım.
Eylül'de yapraklar sararır, Ekim'de rüzgar esmeye başlar, Kasım'da yağmurlar düşer yere. Sonbahar çok güzel, unutma. Bir yılda tam dört mevsim var, hadi sayalım. Hadi sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış unutmayalım.
Ocak, Şubat.
Aralıkta kar taneleri düşer, Ocak'ta kardan adam yaparız. Şubat kısa ama çok eğlenceli.
Atkımızı takıp ısınıyoruz.
Bir Yılda tam dört mevsim var. Hadi sayalım, hadi sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış, unutmayalım, unutmayalım. Haziranda okullar biter, Temmuz'da deniz, kum ve güneş. Ağustos sıcaktır, dondurma yeriz, şapkamızı takıp serinleriz. Bir yılda tam dört mevsim var. Hadi sayalım, hadi sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış, unutmayalım, unutmayalım. Haziranda okullar biter, Temmuz'da deniz, kum ve güneş. Ağustos sıcaktır, dondurma yeriz, şapkamızı takıp serinleriz. Bir yılda tam dört mevsim var. Hadi sayalım, hadi sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış, unutmayalım, unutmayalım.
Aralık, Ocak, Şubat.
Eylül'de yapraklar sarar, Ekim'de rüzgar esmeye başlar, Kasım'da yağmurlar düşer yere, sonbahar çok güzel, unutma. Bir yılda tam dört mevsim var. Hadi sayalım, hadi sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış, unutmayalım, unutmayalım.
Ayları saydık, mevsimleri öğrendik. Hadi şimdi bir daha söyleyelim.